Sosyal mesafeye, maskeye bir dikkat edelim arkadaşlar.
Nereye yolculuk?
Batman'a.
Memleket mi Batman?
Aynen.
Abim yer yok maalesef, yerimiz yok.
Bilet var mı?
Bilet yok. Bulamadık. Mardin'e gideceğiz, bilet yok.
Perşembe günü başlayacak tam kapanma sürecinde zorunlu haller dışında şehir dışına çıkışa izin verilmeyecek. İzin belgesi olmayanlar ne otobüs, ne uçak, ne de kendi aracıyla şehir dışına çıkabilecek. İşte bu yüzden karar açıklanır açıklanmaz İstanbul'dan göç başladı. Valizini alan otogarın yolunu tuttu.
Dün akşam yoğunluktan biz de yani normalde saat ona, onda kapattığımız yeri bire doğru kapattık biz de hani yoğunluktan dolayı.
Tam kapanma öncesi otobüs firmalarında hareketlilik, otogarlarda yoğunluk yaşanıyor. Pek çok kişi biletini alıp şehir dışına çıkıyor ve büyük çoğunluk da memleketine gidiyor. Nereye yolculuk?
Siirt'e kısmet olursa inşallah. on yedi günü değerlendirmek aslında. Bayram da tabii hepsi bir arada oldu.
Nereye yolculuk?
Yolculuk Şanlıurfa Ceylanpınar ilçesine.
Ağrı Doğu Beyazıt.
Ne zaman aldınız bileti?
Ee, akşam. Haftaya gidecektim aslında. Bir anda yasaklar başlayınca artık böyle kararımı değiştirdim yani.
Zaten öğrenciyim. Online ders falan var. Uzaktan o şekilde gideceğim diye tahmin ediyorum.
Otogarda firmaların telefonu susmuyor. Çoğu vatandaş bilet var mı diye sormak için arıyor. Otogara gelip bilet soranlar da var. Otobüs firmaları ek seferler de koydu ama yine de çoğu vatandaş memleketine gidebilmek için bilet bulamıyor.
Sabahtan beri gelmişiz, yer bulamadık Mardin'e. Yer yok.
Bilet şu anda bir tane son kalmıştı, onu da ben aldım. Kars'a gideceğim. Ama aktarmalı gideceğim. Yani bilet bulamadığım için başka bir araçla gitmek zorunda kalıyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Mardin'e.
Bulabildiniz mi bilet?
Hayır, şu anda yok.
Perşembe gününe kadar her yer doldu. Şu an boş yerimiz yok bizim de zaten. Arayanları hepsini geri çeviriyoruz.
Perşembe gününden itibaren şehirler arası hizmet veren otobüsler izin belgesi olanlar için yüzde elli kapasiteyle hizmet verebilecek. Zorunlu hallerin başında vefat durumu geliyor. Yakınları vefat edenler dokuz kişinin adını da bildirebilecek ve o kişilerle E-Devlet üzerinden aldıkları izin belgesiyle seyahat edebilecek. Yine aynı şekilde tedavi olduğu hastaneden taburcu olup asıl ikametine dönmek isteyenler, son beş gün içinde geldikleri yerde kalacak yeri olmayanlar, askerlik hizmetini tamamlayanlar da izin belgesiyle seyahat edebilecek.
Valla karar yerinde bir karar. on yedi gün boyunca milletimiz evinden çıkmasınlar.
Ben tahmin ediyorum en az iki bin üç bin kişi kurtardık on yedi günlük kapanma sürecinde.